Sen buradasın falan demişti mesela. Hani ilk önce böyle bakmıştım ama çok iyi anlıyorum yani bir taraftan da.
Evet, haklı. Bizim işte o zamanlar başlıkların çarpıtıldığı ya da işte derler ya <chuckles> cımbızla çekilip koyulmuş dendiği zamanlarda.
Hımm, cımbızlama. Tabii, tabii.
Örneğin işte ben gözde bekar, çapkın erkek filan, genç ama işte yakışıklı ama hala akıllanmamış falan gibi bir imajım oluştu.
<chuckles> <chuckles>
Öyle doğdu, öyle gelişti. Ailenizin sanatçısı döneminden sonraki zamanlarda bir röportajın bir tanesinde konu nereden oralara geldiyse işte fiziksel özellik önemli midir? Kadın işte ne kadar ne olmalıdır? Şu mudur, bu mudur falan dedikleri bir noktada sevgilinizin iç çamaşırı avcunuzun içine sığsın mı istersiniz dedi şimdi karşımdaki. Şimdi yani bu erotik değil, seksi değil, hakaret değil, kendi söylediği bir şey. Ben de tabii isterim dedim. Hani <chuckles> demiş bulundum. Yani 21 yaşında bir erkek çocuğa sorulduğu zaman herhalde yani ya adamı bozacaksın, o ne biçim laf öyle diyeceksin ki bugünlerde bu hani politik doğruluk vesaire falan hani ne biçim konuşuyorsun şimdi dersin, o gün diyemiyorduk falan.
Hıı. Hı. <chuckles> Hı hı. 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 Hı hı.
Ya gülüp geçeceksin ya bilmem.
Hıı.
Evet dedim ben de. Başlık sevgilimin külodu avcuma sığsın isterim. Şimdi böyle bir şey olabilir mi yani?
Şahaneymiş.